Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı SDR İpekyolu Yayıncılık sayfa 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186 işleyeceğiz. Bilinçli Tüketici Metni Soruları ve Cevapları. Hazırlık çalışmaları. 1. Evimizde, okulda elektrik, su, besin gibi kaynakları kullanırken nelere dikkat ediyoruz? Cevap. Elektrik enerjisi, su enerjisi, besin enerjisi bunların tamamı birer kaynak durumundadır. Bu kaynakları günlük hayatımız içerisinde mutlaka kullanmaktayız. Evimizde, okulumuzda, iş yerimizde elektriği, suyu veya ihtiyacımız doğrultusunda bir besini kullanmamız gerekmektedir. Hayatımızın bir parçası olan elektrik enerjisi kullandığımız tüm cihazların elektriksel çalışması göz önüne alındığı takdirde tasarruflu kullanmamız gerektiği, bunu kullanırken elektrik enerjisini dikkat etmediğimiz takdirde bize de zarar vereceğini unutmamamız gerekmektedir. Elektrik enerjisini kullanırken gereksiz yere harcamamalı, açık olan ampuller kapatılmalı, kullandığımız eşyaların fişleri çekilmelidir. Su enerjisi hayatımızın önemli bir parçasıdır. Su dünyamızın hayatta kalması için önemli bir kaynaktır. Su enerjisi kullanırken israf etmemeli, tasarruf etmeyi bilmeli, gereksiz yere harcamamalıyız. Evimizde, okulumuzda lavabolardan çıktıktan sonra ihtiyacımız olan suyu kullanmalı, açık olan muslukları kapatmalı, bunu insanlarla bilinçlendirmeliyiz. Besin kaynakları insanlara tükenmeyecek gibi gelse de bir süre sonra tükenecek, üretim olmadığı takdirde insanların ve diğer canlıların aç kalacağı kaçınılmaz bir sorudur. Evimizde, okulumuzda kullandığımız besinlere dikkat etmeli, besinleri kullanırken temiz olduğunu ve de bizim beslenmemize yetecek kadar israf etmeden tüketmeye önem vermeliyiz. 2. Geri dönüşüm kavramı ile ilgili neler biliyoruz? Bilgilerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap. Geri dönüşüm basit olarak tekrardan değerlendirme imkanı olan atık maddelerin bazı işlemlerden geçerek tekrar insanların kullanımına sunulmasına geri dönüşüm denilmektedir. Geri dönüşümün amacı var olan kaynakları lüzumsuz şekilde tüketmemektir. Ham madde tüketimini en aza indirmek amacıyla atık olarak atılmış olan yeniden kullanılabilecek maddelerin ayrı ayrı toplanarak dönüşüm fabrikalarında eritilerek yeniden kullanılabilecek araç gereçlere dönüştürülür. Günlük hayatımız içerisinde kullandığımız birçok atık geri dönüşüm maddesidir. Örnek verecek olursak cam kağıt, alüminyum plastik piller, motor yağları, organik atıklar, elektronik atıklar, demir, tekstil, solvens bazlı atıklar gibi birçok atık geri dönüşüm yerlerinde yeniden dönüştürülmektedir.
Biz insanlar geri dönüşüm atıklarını depolarken hepsini bir arada çöpe atmamak yerine ayrı ayrı depolayarak geri dönüşüm kutularının da biriktirirsek bunların kullanımını bizim kullanımımıza yeniden sunumunu çok daha kolay olacaktır. En basitinden evimizde plastik atıkları, cam atıklarını ve de evsel atıkları ayrı ayrı atabiliriz. Soru. Yukarıda verilen resmi inceleyelim. Resimde gördüklerimiz için neler söyleyebiliriz? Suyun kullanımı doğru mu? Cevap. Resimde birçok israf yapılmaktadır. Gereksiz yere aydınlatmalar kullanılmakta, su gereksiz yere akmaktadır. Soru. Elektrikli aletler sürekli çalışırsa neler olabilir? Cevap. Fazla ısınması sonucunda bozulabilir. Zaman içerisinde kullanılan aletler dinlendirilmesi gerekmektedir. Soru. Yukarıda okuduğumuz öyküye göre insanların doğru ve yanlış davranışları hakkında neler söyleyebiliriz? Cevap. Öyküde yer alan yanlış davranışlar. 1. Babasının son tüketim tarihine bakmadan ürün alması. 2. Marketten ihtiyaç fazlası ürün almaları. 3. Bir kişinin sırasını beklemeden herkesin önüne geçmesi. 4. Annesinin musluk açık iken sebzeleri yıkaması. 5. Ağabeyinin televizyonu açık iken uyuması. Öyküde yer alan doğru davranışlar. 1. Market görevlisinin ön tarafa geçmeye çalışan kişiyi uyarması. 2. Elif'in annesine muslukları neden açık bıraktığını sorması. 3. Elif'in salondaki televizyonu kapatması. Soru. Doğru bir alışveriş yapmak, alışverişte aydınlanmamak için neler yapabiliriz? Aydınlanmak için neler yapabiliriz? Cevap. Alışveriş yapmak 20. yüzyıldan sonra gelişen ve değişen alışveriş alışkanlıkları ve kültürü ile oluşan dünya üzerinde günümüzde insanlara bir hastalık şekline dönüşmüş olan insanların ihtiyaçlarının karşılandığı ve de insanların ihtiyaçlarının dışında keyfi yaptıkları bir faaliyet haline gelmiştir. Doğru alışveriş yapmadığımız takdirde kendimizi büyük borçlarla karşı karşıya bulabiliriz. Günümüz alışveriş mantığının içerisinde kuponlar, fişler ve de alışveriş kartları, bankaların sağladığı kolaylıklar olarak görülen krediler, kredi kartları insanların doğru alışveriş yapmadıkları takdirde büyük borçlarla karşı karşıya kalabilecekleri riskli durumdur. 1. Alışverişe çıkmadan önce mutlaka ihtiyaçlarımızı belirlemeli ve de liste yapmalıyız. 2. Önce ihtiyacımız olan şeyleri, daha sonra bizim istediklerimizi almalıyız. 3. Bütçemizi belirlemeli, bütçemize göre hareket etmeyi bilmeliyiz.
4. İndirim kupon gibi yapılan büyük firmaların cambazlıklarına kanmamalı, satılan ürünün gerçekten indirime girip girmediğini araştırmalıyız. 5. Gerçek indirimleri yakaladığımız zaman kıyafetin gerçekten de o markaya ait olup olmadığını veya alacağımız besinin son kullanma tarihinin geçip geçmediğine dikkat etmeye özen göstermeliyiz. Soru: Alışverişlerde ürünlerin fiyatlarında yapılan indirimlerin tüketicileri yanıltmadığını düşünebilir miyiz? Cevap: Alışveriş ürünlerin fiyatlarında yapılan indirimlerin tüketicileri yanıltma üzere yapılmış olduğunu tabii ki düşünebiliriz. Çünkü her indirim indirim olmayabilmektedir. İnsanların alışveriş çılgınlıkları ondan faydalanmak amacıyla büyük puntolarla yazılmış olan %70'e kadar indirim gibi sözcüklerle insanları kandırmaya çalışılabilen firmalar da yer almaktadır. Bir üründe gerçekten indirim olup olmadığını, aynı ürünün farklı mağazalarda veya marketlerde ne kadara veya hangi fiyat aralığında satıldığına dikkat etmemiz gerekmektedir. Alacağımız bir ürün kıyafet veya besin olabilir. İndirim olan ürün gerçekten de indirime girmişse daha iyi bir ürünün nerede üretildiği, aynı kalitede olup olmadığı veya indirime girmiş olan besinin son kullanma tarihinin geçip geçmediğini dikkate almak sizde gerçekten de indirimli mal almış olmamızı sağlar. Diğer şekilde ise sadece kandırılmış olurlar. Soru: Aldığımız ürünlerin etiketlerini okuyor muyuz? Etiketlerdeki açıklamalar için neler düşündüğümüzü belirtelim. Cevap: Alışveriş yaparken en çok dikkat ettiğimiz nokta aldığımız ürünlerin son kullanım tarihleridir. Alışverişte ürünleri aldığımız zaman her zaman olmasa bile bilmediğimiz ürünlerde etiketleri okumaya çalışırız. Etiketlerde ürün hakkında bilgi verilmektedir. Nerede üretildiği, içinde neler bulunduğu, kullanılacak bir ürün veya yapılacak bir yemek tarzı ürün ise nasıl yapılacağı, nasıl kullanılacağı hakkında bilgiler de içermektedir. Her zaman aldığımız ürünlere bakmalı, nerede üretildiği, içinde neler olduğu dikkat etmemiz gerekmektedir. Bu sayede ne yediğimizi, ne kullandığımızı biliriz. Sağlığımıza zararlı olan besinleri de almamış oluruz. Soru: Suyun, elektriğin kullanımında tasarruflu davranıyor muyuz? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Günümüzde israf kaçınılmaz bir durum haline gelmiş bulunmaktadır. Kullandığımız kaynakları israf etmeye başlamışızdır. Gereksiz yere ışıkları açmaya, telefon, tablet, bilgisayar gibi cihazları sürekli şarjda bırakmak, bunların hepsi elektrik israfıdır. Banyoya geçtiğimiz zaman suyu boş yere akıtmak, diş fırçalarken suyu boş yere akıtmak, bulaşık yıkarken makineye koymak yerine elde yıkamak, bunların hepsi de su israfıdır. Bu konularda neredeyse çoğu insan dikkatsiz davranmaktadır. Bunların önüne geçilmesi için tasarruflu olmayı bütün insanlara aşılamamız gerekmektedir.
Soru: İnsanlar yaşam kalitelerini arttırmak, nüfus artışına bağlı olarak artan ihtiyaçlarını gidermek için çevre ile sürekli olarak etkileşim halindedir. Aşağıda verilen örnekleri inceleyiniz. 1. Tarlalar açmak için ağaçlar keserek çevrede değişikliklere neden olurlar. 2. Evler yaparken kendi ihtiyaçlarını giderirken çevreyi de değiştirirler. 3. Ulaşımı sağlamak için yollar yaparlar. Soru: Elektrik olmadığında yaşantımızın nasıl olacağını düşünelim. Bu durumda ne gibi zorluklarla karşılaşırdık? Cevap: Elektriğin keşfi dünyamızın bugünkü hale gelmesini sağlayan en büyük etmendir. Elektrik sayesinde bugün kullandığımız teknolojik aletler icat edilmeyen başlamıştır. Hayatımızın bir parçası olmuştur. Elektrik olmasaydı büyük olasılıkla bugünkü evimizde kullandığımız aydınlatma ampulleri yerine gaz lambaları veya mumlar kullanıyor olacaktık. Sokak aydınlatmaları aynı şekilde olacak, haberleşme eskisi gibi atlarla, posta güvercinleri ile gerçekleşecekti. Ülkeler arası uzun yolculuklar günlerce sürecek, uçak gibi bir icat olmayacaktı. Bugün hastanelere gittiğimiz zaman vücudumuzun rahatsız olan yerini röntgen cihazları ile istedikleri gibi bakıp görebilmek, Taylor bunun gibi sağlık teknolojileri gelişmemiş olacak. İnsanları bazı hastalıklardan haberdar olamayacak, büyük ameliyatlar gerçekleştirilemeyecekti. Yani hayatımız elektriğin keşfinden önceki hayata dönecek, TV, radyo, telsiz gibi kitle iletişim cihazları dahi olmayacaktı. Soru: Elektrik, su ve besin kaynaklarını tasarruflu ve tutumlu kullanmazsak ne olur? Cevap: Teknolojinin gelişmesiyle hayatımız kolaylaşsa da yanında sorunları da getirmiştir. Bu sorunların en başında çevre kirliliği bulunmaktadır. Çevre kirliliğini oluşturan nedenler de israftan da kaynaklanmaktadır. Elektrik, su ve besin alanında israflar son zamanlarda artmış durumdadır. Boş yere açılan lambalar hem çevre kirliliğini oluşturmakta hem de israfa neden olmaktadır. Aynı zamanda dişimizi fırçalarken, bulaşık yıkarken, banyo yaparken de birçok suyu harcamaktayız. Yemeyeceğimiz halde fazla ekmek almakta ve bunlardan kalanları çöplere atmaktayız. Bunları tasarruflu kullanmadığımız zaman tükenmesine sebep olacağız. Aynı zamanda hem ev bütçesini hem de devletin bütçesini sarsmış olacağız. Bunların önüne geçilmesi için yeni çözüm üretmeleri gerekmektedir. Böyle devam ettiği müddetçe israf kaçınılmaz olup kaynaklarımız tükenmeye başlayacaktır. Soru: Su kaynaklarının korunması ve suyun tutumlu kullanılması için neler yapılmalıdır?
Cevap: Günümüzde israf fazlalaşmış durumdadır. İnsanlar bilinçli veya bilinçsiz israf yapmaktadırlar. Bu israf elektrik, su ve besin alanında görülmektedir. Boş yere elektriğin kullanılması, boş yere suyun akıtılması bizim geleceğimizi tehdit eden bir davranıştır. İsraftan suyu ele alalım. Evlerimizde dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken boş yere suları akıtmamalıyız. Bulaşıkları makinede yıkamak yerine elde yıkayarak su israfı yapmaktayız. Ayrıca banyo yaparken kova kullanmak yerine duş kullanarak boşa su harcamaktayız. Bunun önüne geçilmesi için insanların bilinçlendirilmesi gerekmektedir. Konuşmalar yapılmalı, bununla ilgili okullarda bilgilendirmeler yapılmalıdır. Benim önerim ise her eve belli bir miktarda su dağılımı yapılmasıdır. Bu sayede insanlar daha iyi suyun yokluğunu anlayabileceklerdir. Eğer israf devam ederse su kaynaklarımız daha da azalacak ve ileriki yaşamda susuz kalma ihtimalimiz daha çok artacaktır. Bunu önlemek için de önlem almak zorundayız. Soru: Elektrik ve suyun kullanımı doğru mudur? Günümüzde bu iki alanda yapılan israf fazlalaşmış durumdadır. Bu da bu kaynakları doğru kullanmadığımızı göstermektedir. Son zamanlarda yaptığımız israflar hem aile ekonomisini hem de devlet ekonomisini sarsmaktadır. Evlerimizde, iş yerlerimizde, okullarda ve buna benzer yerlerde boşa kullanılan elektrikler fazla olmaktadır. Aynı zamanda evlerimizde ve diğer yerlerde yaptığımız su israfları da fazladır. Dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken boş yere su akıtmaktayız. Aynı zamanda banyo yaparken gereksiz yere su akıtmaktayız. Bu israflar bizim geleceğimizi etkileyecek derecede fazlalaşmış durumdadır. Bu da bizim bu iki kaynağı doğru kullanmadığımızı göstermektedir. Soru: Su ve elektrik tasarrufu için yapabileceklerimizden bazıları aşağıda sıralanmıştır. Biz de farklı önerilerimizi arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Güneş enerjisinin kullanımı, tarlalarda deniz suyunun arıtılarak kullanımı, çatılara güneş panellerinin kullanımı örnek olarak verilebilir. Soru: Aşağıda besin maddelerini tüketirken nelere dikkat edeceğimiz ile ilgili bazı öneriler verilmiştir. İnceleyelim. Bu kaynakların tasarruflu kullanımı amacıyla günlük yaşantımızda neler yaptığımızı defterimize yazarak bunları sınıfta arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: İhtiyacımız kadar kullanımı, gereksiz yere yanan lambaları kapatma gibi örnekler verilebilir. Soru: Yiyecek ve içecek ambalajlarında yandaki görselde verilen işareti görmüş olmalısınız. Peki bu işaret neden kullanılmaktadır?
Cevap: Geri dönüşülebilen malzemelerden yapıldığı ifade etmektedir. Soru: Yiyecek ambalajlarındaki bir işaretin yaşantımıza katkıları neler olabilir hiç düşündük mü? Cevap: Evet, düşündük. Bu işaret çevreye atılan maddelerin azalması ve doğanın korunmasını sağlamaktadır. Soru: Peki bizler doğayı korumak için neler yapabiliriz? Cevap: Günümüzde teknolojinin gelişimiyle hayatımız kolaylaşsa da yanında birçok sorun da doğmuş durumdadır. Şehirleşme başlamış, bu şehirleşmeden dolayı doğal alanları yok etmeye başlamışızdır. Doğal alanları yok olması hem bizler hem de diğer canlılar için tehdit içermektedir. Fabrika yapımı, bu fabrikaların denize atık bırakmaları çevre kirliliğini de ortaya çıkarmıştır. Fabrikadan çıkan dumanlar zehirli hava ortamı oluşturup insanlara zarar vermekte, hatta hayvanlara ve bitkilere de zarar vermektedir. Bizim yapmamız gereken bu gibi alanları insanlardan yaşamadığı, bitkilerin, hayvanların etkilenmeyeceği bir alanda yapılması gerekmektedir. Ayrıca bizler de çevreyi kirletmemeli ve doğal alanları yok etmememiz gerekmektedir. Etkinlik doğayı koruyalım. Etkinlik basamakları. Okulda arkadaşlarımızla bir çevre kulübü oluşturalım. Kulüp kurarken bir çalışma planı hazırlayalım. Aramızda görev paylaşımı yapalım. Görevlerimizi paylaşırken eşit davranmaya özen gösterelim. Çalışmaları yaparken koyduğumuz kurallara uyalım. Arkadaşlarımızla dayanışma içinde olalım. Okulda bir pano oluşturalım. Yaptığımız çalışmaları ve duyuruları bu panoda sergileyelim. Arkadaşlarımızda kaynakların tasarruflu kullanımı bilinci geliştirmek için atık pil toplama kampanyası, atık kağıt toplama kampanyası, su, elektrik, besin gibi kaynakların tutumlu ve tasarruflu kullanımı ile ilgili faaliyetler düzenleyelim. Yaptığımız çalışmaları uygulayarak sonuçları sınıfta arkadaşlarımıza sunalım. Sorular. Soru: Kaynakların tasarruflu kullanımında arkadaşlarımızla dayanışma içinde olmanın, kurallara ve kanunlara uymanın önemi nedir? Cevap: Dünya üzerinde bulunan kaynaklar sınırsız gibi görünse de üretim yapılmadığı, iklim değişiklikleri önlenmesi, toprak ve besin zinciri kontrol altında tutulmadığı sürece eninde sonunda tükenecektir. Kaynakları tasarruflu kullanmak israfı önler ve de gelecek nesiller garanti altına alınmış olurlar. Arkadaşlarımızla dayanışma içinde olarak bir kişinin yaptığı tasarrufu herkese yaymamız büyük bir farkındalık yaratarak insanları tasarruflu davranışlara yönlendirecektir. Kurallar ve kanunlar hayatımızı korumak, daha güzel hale getirmek için, daha iyi bir dünyada yaşam sürebilmemiz için konulmuştur. Soru: Kaynakları tasarruflu kullanmanın tarihi ve doğal mirasa katkılarını arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Kaynaklar tasarruflu kullanıldığı sürece devletlerin ekonomik açısından büyük getirisi olan güvencelerdir. Örneğin Türkiye su kaynakları açısından oldukça zengin bir ülkedir. Su kendi kaynaklarımızda kontrol altında tutarak tasarruf edersek gelecek yıllarda çevresindeki ülkeler kuraklık ve de kuraklığa bağlı olarak besin sorunları çekerken ülkemizde kuraklık olmayacak, besin sıkıntısı ile karşı karşıya kalmayacaktır. Kendi kendi kaynaklarımızla ne kadar sahip çıkarsak doğal kaynaklarımız ve de tarihi miraslarımıza da sahip çıkmış oluruz. Ülkemizin özellikle birçok medeniyetin merkezi olmasından dolayı birçok tarihi eser bulunmaktadır. Bu da ülkemize bir açık müze haline getirmektedir. Dünya miraslarından olan bu eserlere sahip çıkmak bizim görevimizdir. Neler öğrendik? Soru: Evimizde bir hafta boyunca su, elektrik ve besin tasarrufu ile ilgili uygulamalar yapalım. Bu uygulamaların neler olduğu aşağıdaki kutuların içine yazalım. Cevap: Su tasarrufu ile ilgili yaptıklarım. 1. Evimizde sabahları uyandığımda ellerimi sabunlarken musluğu açık bırakmıyorum. 2. Ellerimi hızlı bir şekilde yıkamaya dikkat ediyorum. 3. Duşta fazla zaman harcamıyorum. 4. Dişlerimi fırçalarken suyu kapatıyorum, gereksiz yere su akıtmıyorum. Elektrik tasarrufu ile ilgili yaptıklarım. 1. Gereksiz yere açık olan kullanmadığımız odalardaki ışıkları kapatıyorum. 2. Kullandığımız cihazların fişlerini çekiyorum. 3. Odama uygun yeterli aydınlık verecek tasarruflu ampuller kullanıyorum. Besin tasarrufu ile ilgili yaptıklarım. 1. Herkese yetecek kadar yemek hazırlıyorum. 2. Hızlı bozulabilecek besin maddelerinden fazla almıyorum. 1. Çalışmamızı yaparken öğretmenimizden yardım alalım. Öğretmenimizin rehberliğinde gruplar oluşturalım. Grup arkadaşlarımız arasında görev paylaşımı yapalım. Proje süresince yapacağımız çalışmaları planlayalım. 2. Yaşam için gerekli olan kaynakların su, besin, elektrik tasarrufu kullanımı ile ilgili neler yapılabileceği ve bunların geri dönüşümünün önemi hakkında araştırma yapalım. 3. Geri dönüşümün kaynakların tasarrufu için önemi hakkında arkadaşlarımızla tartışalım. 4. Konumuzla ilgili görsel materyaller de toplayalım. Edindiğimiz bilgiler ve görsel materyalleri kullanarak geri dönüşümün önemi ile ilgili poster çalışması hazırlayalım. 5. Çalışmamız için bütçe planlaması yapalım. Planlamamızda giderimizi ve gelirimizi gösterelim. 6. Projemiz süresince edindiğimiz bilgileri, yapmış olduğumuz çalışmaları, bütçemiz ve posterimizi anlatan bir rapor hazırlayalım. 7. Çalışmamızı öğretmenimiz tarafından belirlenen bir tarihte sınıfta sunalım. Bu çalışmadaki performanslarımız değerlendirme anahtarında ölçütlere göre öğretmenimiz tarafından değerlendirilecektir. Çalışmamız yıl sonunda bilim şenliğine sunmak üzere saklayalım.
Açıklama. Aşağıdaki değerlendirme anahtarı çalışmamızı değerlendirmek için hazırlanmıştır. Bu anahtar aynı zamanda hangi ölçütlere dikkat etmemiz gerektiğini konusunda bize bilgi verecektir. Cevap. Bu kısmı kendinize göre değerlendirmeniz gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.